Yeni yıl alışverişinin adresi Hepsi Burada, Yalı Çapkını'nı sunar.
Ben baba olduğumda böyle olgunlaşacakmışım gibi, sakin, daha huzurlu bir hayatım olacakmış gibi geliyor bana. Ben efsane bir baba olurum Seyran, biliyor musun?
Evet, söylediğim gibi gebe kalma olasılığınız çok düşük.
Bana senin öldüğünü söylediler. Halis baktı, baban vazgeçmeyecek. Üçümüzü birden öldürmeye kalktı.
Ne senin derdin? Delirtme beni. Ne istiyorsun ya?
Kafana göre takılma artık. Benim derdim bu.
Halis Ağa'nın gözdesi, tek umudu, tek güvencesi Ferit. O varken sana yer kalır mı zannediyorsun? Hadi tut annenin elinden. Yaptıkları her şeyi Korhanların burnundan fitil fitil getirelim.
Bir tedavisi varmış ama eski hastalığının nüksetme ihtimali de varmış.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Yeni yıl alışverişinin adresi Hepsi Burada, Yalı Çapkını'nı sundu.